Tutar veya tutmaz. Bir cevap veririm. Tamam mı arkadaşım? Şimdi sorunu bekliyorum. Buyur yaz bakalım.
Tavuk nerede kardeş?
Bana tavuğu sorma dedim arkadaşım ben. Baştan uyardım bak. Bir kere bir hatayı yaparsan normaldir. İkincisini yaparsan affedersin ama salaktır. Salaktır yani. Bana tavuk falan sormayın.
İşte çekiyorum.
Hadi oğlum. Şimdi sen hayatta her şeyin cevabını buldun da sıra bana mı geldi arkadaşım? He? Çözemediğimiz o kadar soru var ki hayatta ya. Şu evrenin karanlığı, şu kainatın düzeni filan. Bana mı geldi şimdi ya?
Sana
Hadi oğlum. Yani dimağım kilitlendi kaldı bu soru karşısında. Ne diyeceğimi bilemedim. Hadi oğlum.
Fenerbahçe mi? Acaba hangisi Recep İvedik? Galatasaray Fenerbahçe mi?
Öncelikle böyle bir soru sorduğun için seni çok tebrik ederim değerli kardeşim. Son derece dingil bir soru sordun. Yani böyle bir soru sorulur mu ya? Cevabı hayır. Çek git bilgisayarın önünden. Çekil git bilgisayarın önünden. Bırak klavyeyi, mıravyeyi, mouse'u falan bırak. Hadi oğlum. Sen beni neden bekletiyorsun lan? Beni neden bekletiyorsun? Bak. Şimdi bu işte sevinen taraf sen olacaksın. Tamam mı? Sevinen taraf sen olacağına göre diğer taraf ne olacak?
Güzel biz abone olacakmışım.
Üzülen taraf. Çok ağlayacak. Ama boş ver. Sen kendi dalgana bak. Sen sevincini yaşa.
Baban nerede?
Hadi oğlum. Çok böyle karışık bir soru sordun yani. Benim aklım sırrım ermedi. Anlamadım yani.
Baban yaşıyor mu kardeş?
Hadi oğlum. Sen beni neden bekletiyorsun lan? Ben neden... Bırak! Boşuna çaba sarf etme! Hey! Bak beni bağırttırıyorsun, gördün mü internet ortamında? Boşuna çaba sarf etme.
Baba yaşıyor.
Hadi oğlum.
Şişman Recep. Seni. Şişman Recep seni.
Sen beni neden bekletiyorsun lan?
Şişman Recep.
Başka konulara odaklan ya. Başka konulara odaklan. Bir bu konu mu kaldı? Başka konulara bak. Başka problem bul. Dön. Başka nerede problem var? Ara. Başka bir şeye odaklan ya.
Obez. Sin.
Hadi oğlum.
Obez.
Aynı soruyu ben sana sorsam sen ne derdin?
Hayır değilim.
Gel rolleri değişelim.
Mas.
Hadi oğlum.
Mas. Kralın tabii ki verecek arkadaşlar.
Haklısın. Çok haklısın. Sen yerden göğe kadar haklısın da ben bunun cevabını bilmiyorum.
Malsın dedik. Geri zeka. Geri
Hadi oğlum.
zeka. Zeka.
Bu senin sorduğun soruyu kimse bilemez. Ben bile bilemem yani.
B. B. S. S.
Hadi oğlum.
İçinden ne geçiyorsa o.
Beyinsizsin yani sen.
Veya bakarsın kafan o yana kaydı, o yana git. Bu yana kaydı, o yana git. Sen beni neden bekletiyorsun lan?
Sen ne yapıyorsun annem orada zaten?
Beni neden bekletiyorsun?
Şurada annem ayağının altına al bir tane.
Hızlı davran. Atik ol, çevik ol. Bu dosyayı hemen kapat. Hemen bu dosyayı kapat. Kapattığın gibi uzaklaş. Bir daha da yüzüne bakma. Unut bunu. Bunu sorma bile. Unut. Bitti gitti. Hadi.
Bir kere soracağım lan, ne yapacağım?
Bence hiç tereddüt etme.
1 milyon euro.
Hadi oğlum. Sen beni neden bekletiyorsun lan? Beni neden bekletiyorsun? Hızlı davran. Atik ol, çevik ol. Hadi oğlum.
Dans eder misin?
Kıvırma, aklına ilk geleni yaz. Öncelikle böyle bir soru sorduğun için seni çok tebrik ederim değerli kardeşim. Son derece dingil bir soru sordun. Yani böyle bir soru sorulur mu ya? Cevabı hayır. Çık git bilgisayarın önünden. Çekil git bilgisayarın önünden. Bırak klavyeyi, mıravyeyi, mouse'u falan bırak.
Recep Tayyip.
Hadi oğlum. Sen beni neden bekletiyorsun lan? Beni neden Yok. Bunun cevabını Einstein bile bilemez.
Yok. Yani bilmiyorum. AK
Hadi oğlum.
Parti mi? C.
Çok böyle karışık bir soru sordun yani. Benim aklım sırrım ermedi.
Hani Meral Akşener.
Anlamadım yani.
Özgür Özel Recep Tayyip Erdoğan mı ya?
Onun cevabını ver.
Hadi oğlum. Ne diyeyim? Olur mu diyeyim, olmaz mı diyeyim?
Ronaldo dedim lan, Ronaldo.
Gelir mi diyeyim, gelmez mi diyeyim? Ne diyeyim? Bilemedim.
At. Ne diyecek arkadaşlar? Ronaldo gol at.
Bırak! Boşuna çaba sarf etme!
Gol at mı?
Hey!
Değil mi lan? Gol at mı değil mi?
Bak beni bağırttırıyorsun, gördün mü internet ortamında?
Cevap ver.
Boşuna çaba sarf etme. Hadi oğlum.
Dedik bakalım ne diyecek.
Vallahi bak şansını dene. Tutar tutmaz orası ayrı ama sen şansını dene.
Ben Müslümanım, tövbe tövbe ya.
İçinde kalacağına.
Sen Hristiyan mısın? Ona cevap ver.
Değil mi? En iyisi bu. Bazen oturursun dersin ulan, ulan keşke yapsaydım be. Ulan keşke bunu yapsaydım be.
Ateist
Bunlara mahal vermeyin.
Recep. Ateist Recep. Ateist misin lan?
Bunu bilemem. Bunu bilemem. Yani bu konuda sana hiçbir şey söyleyemem.
Oo arkadaşlar Recep İvedik ateist çıktı.
Çünkü benim uzak olduğum bir konu.
Yani dini ilgilenmiyorsun. Ona dedi ateist.
Hadi.
Ateist o ben. Bence ateist.
Yok. Bunun cevabını Einstein bile bilemez.
Lan cevap verir. Recep İvedik misin?
Hadi oğlum.
İvedik misin? Recep İvedik misin?
Ben hissederim arkadaş. Temiz kalpli insanım. Sen de benim gibi temiz kalplisin.
Recep İvedik misin dedik.
Klavyeye dokunuşundan belli. O yüzden bu iş olacak. Bu iş olacak.
Küfür edelim bakalım. SG diyelim arkadaşlar. Bakalım ne diyecek. Aa, küfür anlıyor mu?
Bu senin sorduğun soruyu kimse bilemez. Ben bile bilemem yani.
Yani o zamanlar böyle küfür ayakta değilmiş herhalde. SG dedim. Yapı var mı?
Hadi oğlum.
Yapı var mı? Yapı var mı? Yapı var mı dedik arkadaşlar. Türkiye'de yapı var mı? Süper.
Bak ben sana diyeyim pişman olacak gibi duruyorsun ama tam da bilemiyorum.
Oo.
Ama pişman olacak gibi duruyorsun. Kesin pişman olacaksın.
Bu yapı var galiba arkadaşlar.
Öyle bile durmuyorsun. Kesin pişman olacaksın.
Ali Koç kötü mü? Koç. Nasıl? Ali Koç kim?
Hadi oğlum. Ne diyeyim?
Ali Koç kim dedi ki be?
Olur mu diyeyim, olmaz mı diyeyim? Gelir mi diyeyim, gelmez mi diyeyim?
Arkadaşlar son bir soru soralım, soruyu bitirelim.
Ne diyeyim? Bilemedim.
Salih abi ne yapıyor? Salih abi
Hadi oğlum.
ne yok. Ne yapıyor?
Sen beni neden bekletiyorsun?
Yok yok.
Şu anda operatörler yoğun olduğundan sana net bir cevap veremem yani benim kafadaki operatörler. O yüzden sen yarın sabah tekrar gide salim kafayla gündüz gündüz ben bir cevaplayayım.
Yürü git lan. Dikkat ne diyecek?
Şimdi içinden 10'a kadar say, bana tekrar sorunu sor. Bakalım akıllı bir soru muymuş? Bakalım kendinde sorunu beğenecek mi?
Yürü git lan, ne kadar bir şey demedi. Şerefsiz insansın.
Hadi oğlum.
Şerefsiz dedim, bakalım ne diyecek. Diyeceğim acaba
Bana küfür edecek mi?
Benim çözeceğim bir konu değil arkadaşım. Lütfen başka kapıya.
Kılların var mı? Bu da son soru. Kılların
Hadi oğlum.
var mı? Bu da son soru olsun. Arkadaşlar hoca var mı?
Şükretmesini bil. Her şeyin başı sağlık. Her şeyin başı. Şükretmesini bil.
Kılından şükret mi diyorsun sen bana abi? Ne anlatıyorsun abi? Bugünlük bu kadar. O da video bitsin diye soru sorun.
Hadi oğlum.
Video o bitsin mi? Bitsin mi?
Bu iş oldu bil. Ha bak buraya yazıyorum.
Bitsin diyorsun tamam.
Bu iş oldu bil. Kesinlikle oldu bu iş. Kafana takma. Yürü git devam et.
Tamam. Arkadaşlar video bitti. Görüşürüz. Bay bay.